Selamlar dostlar. Bir süredir sık sık mesaj aldığım bir konuya değinmek istiyorum. Silah sahibi olmak istiyorum. Nasıl olabilirim? Bu sorunun cevabı şurada bir yerde bir tane daha videom var. Oradan izleyebilirsiniz. İkinci sorulan soru, ya bizi ruhsatla ıvır zıvırla uğraştırma, ruhsatsız tüfek nasıl alınır? Bugün sizlere ruhsatsız av tüfeği nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Ondan öncesinde tüfeğinize ne tür aksesuarlar, nasıl sağlıklı bir atıcılık yapabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Direkt ben konuya girelim. Tüfeğinize yaptığınız herhangi bir dış aksesuar yasal olarak suç değil. Dış aksesuar nedir? Tüfeğinizin üzerine bir dürbün takarsınız veya bir red dot takarsınız, herhangi bir optik takarsınız. Bu suç değil. Tüfeğinizin altına bir fener takarsınız, bu suç değil. Şu tarz şekilde katlanır el tutamakları takarsınız, suç değil. Mevcut av tüfeğinizin şarjör kapasitesini arttırırsınız, bu suç değil. Ama burada bir ince detay var. Düz takozlu şarjörlerde bu serbest. Makaralı şarjörler Türkiye'de hala yasal olarak suç. Zaten onu da temin etmeniz çok çok zor. Fiyatlar aşırı yüksek ve Türkiye pazarında pek bulabileceğiniz ürünler değil. Bunun dışında nelere dikkat etmemiz lazım atıcılık konusunda? Gözlük, kulaklık gibi konular çok önemli. Siz avcı değilseniz gidip de gün içerisinde 4 atış ya da saatler ara vererek atış yapıyorsanız kulaklık normalde tabii o zaman da tavsiye ediyoruz ama bir taktik atıcılığınız varsa bir atışa gittiğiniz zaman 50, 100, 200 mermi harcıyorsanız günün sonunda kulak ağrısı, kulak ağrısından doğan baş ağrısı, bunlar kaçınılmaz oluyor. Bunlardan kurtulmanın da yolu nedir? Kulaklık takmak, gözlük takmak. Kulaklık, gözlük takarsanız bu problemlerin hiçbiriyle karşılaşmazsınız. Bunun dışında burada bahsedeceğimiz konu bu kadardı. Gelelim ruhsatsız av tüfeği nasıl alınır, nasıl kullanılır? Arkadaşlar, eğer ki bu videoyu ruhsatsız bir av tüfeğini nasıl alırım diye gelmişseniz gerçekten çok yanılıyorsunuz. Ben kendim ruhsatsız silahlanmaya zaten karşıyım. Ruhsatsız silahlanmada doğru bir silahlanma şekli değil. Yani hem sportif amaçlı kullanabileceğiniz, hem av için hem savunma için kullanacağınız tüfeğinizin ruhsatlı, seri numaralı ve gerçekten yasalara uygun. Yasalara uygun olması ne yönden önemli? Tüfeğiniz elinizde patlamaması, Bir problem yaşadığınız zaman muhatap bulmanıza da sağlıyor. Şöyle bir kağıdım var. Kağıdımda birkaç not aldım. Bu notlardan bahsedeceğim. Ceza yükümlülüklerinden bahsedeceğim. Öncelikle av tüfeğinden başlayalım. Ruhsatsız bir av tüfeği aldınız. 12 kalibre, 20 kalibre, 16 kalibre, 36 kalibre, kalibre fark etmez olarak Türk silah tebliğinde av tüfeği statüsüne giren, yani 2520. maddeye tabi bir tüfeğiniz var. Tüfeğinizin ruhsatı yok. Bu durumda ne oluyor? Bu tüfeğinizi yakalandığı zaman totalde 944 TL para cezası ve tüfeğe el koyulmasına sebep oluyor. Size idari olarak 944 TL ceza bir işlem uygulanıyor. Tüfeğinize el koyuluyor. O tüfeği bir daha <laughs> göremiyorsunuz. Vedalaşıyorsunuz. Güzel bir tüfeğiniz varsa, özellikle ata yadigarıysa gerçekten üzüleceğiniz bir konumu, büyük bir problem, büyük bir konu. Diyelim ki şu internet üzerinde satılan su borusundan yapılma 4+1 tüfeğiniz var. Pompalı, böyle dipçiksiz, kısa namlulu, genelde 22 ile 30 santim arasında bir namlusu olur. Tek tiptir zaten neredeyse. Çok sağlıksızdır. Öncelikle o tüfeklerden de bahsedeyim birazcık. Dipçi olmadığı için 12 kalibreli bu tüfeği kontrol etmesi gerçekten çok zor. Bunun için de atış, hedef tutturma olasılığınız çok düşük. Saçma 9'lu gibi mermiler atabilirsiniz ama dediğim gibi sağlıklı bir mekanizmaya sahip değil. Atarsınız, 10 tane atarsınız, 20 tane atarsınız, şanslısınızdır, 50 tane atarsınız, 100 tane atarsınız. Olmadık zaman da namlusu şişer, orası patlar, burası patlar, kendi sağlığı. Bunun dışında tüfeğiniz dediğim gibi 4+1 bir pompalı. Bu zaman bu yüzden 2520. madde değil 6136. maddeye tabi yargılanıyorsunuz. Bu nedir? Bu tabanca esaslı bir madde. Yivli av tüfekleri, tabancalar ve bu tarz suikast silahı olarak geçen kısa namlulu tüfekler için geçerli bir madde. Böyle bir tüfekle yakalandınız. Size adınıza ait bir tüfek var. Faturasız, ruhsatsız. Böyle bir tüfekle yakalandınız. Cezası ne? 5 ila 8 yıl arası hapis cezasıyla yargılanıyorsunuz. Türk Ceza Kanunu'nda 2 yılın altında yatar hapis cezanız yok. Ama cezanız minimum değeri 5 yıldan başladığı için mecburen hapis cezasına giriyorsunuz.
Bunun dışında 500 ila 5000 gün arası idari para cezası yazılıyor size. Bu ne demek? Türk Ceza Kanunu'nda hapis cezası haricinde size yazılan cezalar gün bazında hesaplanıp size o gün bazında idari para cezası yansıtılıyor. Bu da ortalama nedir? Ortalama yaklaşık 5000 günden bahsedersek 40-45 bin TL civarı bir meblağa tekamül ediyor. Bunu hürriyet.com'un internet sitesinden aldım bu arada. Kaynak noktam hürriyet.com. Bunda detayını vereyim para birimi olarak. Öbür türlü yasalar tamamen TCNK üzerinden aldım. Bu kısa pompalılar için geçerli ceza. Bunun dışında siz eğer ki ruhsatsız bir tabancaya veya taşıma izniniz olmayan bir tabancaya yakalanırsanız aynı cezaları tekrardan alıyorsunuz. Yani hapis cezası yattığınıza değecek bir konu değil. Ruhsatsız bir silah taşımanız. Ruhsatsız bir av tüfeği alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Hatta hemen ben kendime ait ruhsatsız av tüfeğimden bahsedeyim. Hatta bu işlere başladığım zaman bu tüfekle başladım. Çünkü taşıma izni gerekmiyor. Meskun mahalde kullanabiliyorsunuz. Mermisi ucuz. Basit bir mekanizma. Ruhsat gerektirmiyor dediğim gibi en basit haliyle. Kılıfta da bulundurmanıza gerek yok. Bu tüfek ne? Şu şekilde küçük Hatsan'a ait bir havalı tüfek. Bununla bilirsiniz deniz kenarlarında falan balon patlatılır. Balonlara sıkılır. Tamamen o tüfeklerden. Ben bu tüfeği yaklaşık 8 ila 9 yıl önce almıştım. Bugüne kadar hiç bir servise göndermedim. Herhangi bir problemle karşılaşmadım ve ilk 5 yıl söküp yağ bile sürmedim. O kadar iyi bir makine çıktı. Hatsan'ın model 33'ü. Hatta bir saniye tekrar kontrol edeyim. Hemen bakıyoruz. Nerede yazıyordu bunun? Ha, şurada üst kısmında. Aynen. Hatsan'ın model 33 modeli Quattro Trigger serisi. Dış kısmı plastik, sert plastikten. Boru kanalı metal. 4 derecelik bir yivli namluya sahip. Bu kaç, sanırım yanlış hatırlamıyorsam 9 milim sivri paraşüt atıyordu. Paraşüt atıyor. Burada bir horozu var. Üzerinde dürbünüyle beraber gelmişti. Bu tüfekle nasıl antrenmanlar yapabiliyorsunuz? Bu tüfekle normal hedef doğrultup atış yapabiliyorsunuz. Bunun dışında güzel bir optik dürbün takabilirsiniz. Bunun kutusunun içerisinde bir tane de dürbün gelmişti ben aldığım zamanlar. İyi bir dürbün değil. Hani sadece dürbün kullanımına alışmanız için yeterli bir dürbün.
Bir dürbünü vardı. Ben ne yaptım? Dürbünün atışlarına çalıştım. Yani bir fotoğraf makinesi tripodu vardı. Ona tutturup atış yapıyordum. Hatta evet, burada kalibresi yazıyormuş. 22 kalibre 5.5 milimetrelik paraşüt atıyormuş. 9 değil. Onu da düzeltmiş olayım. Burada bir tane mesafeli gez var. Burada da bir tane karanlıkta parlayan, ışık yansıdığı zaman parlayan bir arpacığı var. Horozlu bir kilit sistemi var, tetik kilidi. Horozu aç indirmediğiniz zaman tetik ateşleme yapmıyor. Ses olarak da bahsedeyim. Tüfeğimi hatta bir kontrol edeyim tekrar. Tüfeğimin içerisi boş. Şu şekilde sıkayım. Böyle bir sesi var. Ses seviyesi çok yüksek değil. Bu bir ruhsata tabi değil. Ruhsata tabi olmadığı için alıp istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Daha doğrusu 2520. maddedeki av tüfeği tebliğine bağlı değil. Bu hangi tebliğe bağlı? Bu 5000 sayılı bir kanun vardı. O kanuna bağlı bir canlıya sıkmadığınız sürece bu tüfeği kullandığınıza dair herhangi bir ceza işlem uygulanmıyor. Bir canlıya sıktığınız zaman, ki bununla av da yapabilirsiniz, yasal olarak buna müsaade var. Bir canlıya sıktığınız zaman, ki bunu öldürebileceğiniz canlı kuştan bahsediyorum. Av belgenize ihtiyacınız var. O av belgesindeki kuşun avlamaya müsait olması gerekiyor ve sizin onun harcını yatırmış olmanız gerekiyor. Bu şartları karşıladığınız zaman bu ruhsatsız av tüfeği ile av yapabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar belirtiyorum. Ruhsatsız alabileceğiniz, taşıyabileceğiniz tek av tüfeği statüsü budur. Bir de gazlı tüfekler var. Bunlar dışında 12 kalibre gibi kalibrelere sahip barut beslemeli tüfekler ile atış yapamazsınız. Ruhsat sahibi olmak zorundasınız. Ruhsatınız yoksa hiçbir işe yaramaz. Cezası çok büyük. Kullanmayın, kullandırtmayın. Bireysel silahlanma değildir ruhsatsız silah. Bunları unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Önceki videomdan birçok mail mesaj olarak dönüş aldım. Tüfek almak istiyordum, yardımınız sayenizde aldım vesaire tarzı. Bu tarz yorumlar beni çok mutlu etti. Arkadaşlar mesaj atanlara çok teşekkür ediyorum. Yorum yaparlarsa da sevinirim. Hani tekrardan eğer ki buna ihtiyaç duyarsanız yorumlarda da belirtirseniz aldığınız tüfeğin model markasını, yorumlarda da güzel bir sohbet dönmüş olur. Birçok arkadaşım tüfek almış bu sayede. İzlemek istediği yolu tarif ettiğim için de çok teşekkür mesajı aldım. Ben çok teşekkür ederim attığınız mesajlar için. Umarım sağlıklı, bilinçli kullanıcılar olur herkes.
Kendinize dikkat edin. Kulaklık, gözlük kullanmayı unutmayın kesinlikle. Mekanizmaları temiz tutun. Elinize eldiven giyin atış esnasında. Kışları çok dikkat edin. Mekanizma soğuk olur. Alışma sürecinize umarım faydası olur söylediklerimin. İlerleyen zamanlarda birçok arkadaş da yine mesaj atmış videoda bahsettiğim yivli tüfek nasıl alınır sorusunun cevabını vermeyi düşünüyorum. Bunun dışında ilerleyen kısımlarda ruhsatlı tabanca, taşıma belgesi, bunlar ne prosedürler gerektiğinden bahsedeceğim. Videoyu lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.